Merhaba dostlarım benim, yeniden merhaba. Bugün sizlere dost bildiğiniz düşmanlarınızı nasıl tanıyacaksınız? Ya da çevrenizde bulunan karaktersiz insanları nasıl tanıyacaksınız? Bununla ilgili birkaç örnek vereceğim dostlarım benim. Bazı davranış modelleri var ki bu insanları açığa çıkarır. Siz de bu davranış modellerini öğrendiğiniz zaman etrafınızda karaktersiz insanları seçebilecek ya da dost gibi görünen düşmanları açığa çıkaracaksınız ve kendinizi bunlardan korumayı öğreneceksiniz dostlarım benim. Eğer çevrenizde, iş yerinizde ya da arkadaşlarınızın içinde tutarsız ve sürekli yalan söyleyen biri varsa buna dikkat edin dostlarım benim. Örneğin bir arkadaşınız size sürekli farklı hikayeler anlatıyorsa ve söyledikleri birbiriyle çelişiyorsa bu kişinin tutarsız ve güvenilmez olduğunu düşünebilirsiniz. Söyledikleriyle yaptıkları birbirini tutmazsa. Örneğin bir gün size bir işi hakkında bir şey söyleyip ertesi gün tamamen farklı bir şey söylerse bu kişiye dikkat edin dostlarım benim. Empati eksikliği olan insanlar ikincil olarak. Bir arkadaşınız sizin duygusal bir konuda üzgün olduğunuzu görüp bunu önemsemiyorsa ve kendi sorunlarını size anlatmaya devam ediyorsa bu kişi empati kurma yeteneğinden yoksundur dostlarım benim. Empati kurmayan kişiler genellikle başkalarının hislerini, duygularını, yaşantılarını önemsemezler. Bu tür insanlara dikkat edin. Çünkü bencildirler. Üçüncü olarak sorumluluk almama ve suçlama. Diyelim ki bir iş yerinde Bir insan bir hata yaptığında bunu kabul etmek yerine sürekli başkalarını suçluyorsa, bir meslektaşınız ya da dostunuz ya da patronunuz, her kimse, bu kişi sorumluluk almaktan kaçınıyor demektir. Bu tür insanlar hatalarını kabul etmezler ve sürekli olarak başkalarını suçlarlar dostlarım benim. Eğer çevrenizde böyle biri varsa bilin ki karaktersizdir. Evet. Dördüncü olarak dedikodu ve arkanızdan konuşma. Size dost gibi görünüp arkanızdan sürekli olarak kötü konuşan veya dedikodu yapan bir kişi güvenilmezdir. Bu kişi sizinle ilgili olumsuz şeyler söyleyerek güveninizi zedeler. Burada dikkat edeceğiniz bir şey daha var. Bir kişi sürekli gelip başkaları hakkında kötü şeyler söylüyorsa size, bilin ki bu kişi sizin hakkınızda da gidip başkalarıyla sizin hakkınızda kötü konuşuyor demektir. Bu tür insanlara güvenmeyin. Bu tür insanlar karakteri bozuk insanlardır. Dostlarım benim. Onlara dikkat edin. Manipülasyon ve insanları kullanma. Bir arkadaşınız sürekli olarak sizden bir şey isteyip karşılığında hiçbir şey yapmıyorsa ve sadece kendi çıkarları için sizi kullanıyorsa bu kişi manipülatif bir karaktere sahiptir. Manipülatif insanlar başkalarını kendi çıkarları için kullanmaktan çekinmezler ve sizi en düşük zamanınızda satabilirler de, sırlarınızı başkalarına verebilirler de. Evet dostlarım benim. Altıncı olarak aşırı yüzeysel ve çıkarcı davranışlar. Bir kişi sizinle sadece maddi çıkarları ve statüsü için sizi arkadaş olarak tutabilir. Ya sizin statünüzden dolayı ya da kendi statüsünü bir basamak, iki basamak daha yukarı çıkarabilsin diye sizi basamak olarak kullanabilir. Bunların sizinle olan dostluğu, arkadaşlığı yüzeyseldir. Örneğin, sizinle sadece sizden bir şey elde edebileceğini hissettiği zamanlarda sizinle iletişim kuruyorsa bu kişinin gerçek dost olmadığını düşünebilirsiniz. Çıkarlar el verdiği için size yaklaşır, çıkarları bittiği zaman sizden uzaklaşır. Hayatınızda böyle birileri varsa bunlara dikkat edin. Gizli düşmanlık veya kıskançlık, başkalarını ve mutluluklarınızın küçümsemeye başlayan, yani başarılarınızı ve mutluluklarınızı küçümseyerek veya sürekli olarak sizin başarısız olmanızı isteyen bir kişi varsa bu sizin gizli bir düşmanınızdır. Örneğin bir başarı elde ettiğinizde sizi tebrik etmek yerine başarınızın önemsiz olduğunu size ispatlamaya çalışan kişidir ve bu kişi sizi kıskanıyor. Bu insanlardan uzak durmanızı öneririm. Bu verdiğim davranış modelleri karaktersiz insanları tanımanıza yardımcı olabilir dostlarım benim. Bu tür insanlardan uzak durarak daha sağlıklı ve güvenilir ilişkiler kurmanız mümkündür. Eğer onları tanırsanız bu davranışlarından dolayı kendinize daha güvenilir alanlar elde edebilirsiniz. Bu belirtileri fark etmek ve bu tür insanlardan uzak durmak, sağlık ve güvenilir ilişkiler kurmanız açısından çok önemlidir. Güvendiğiniz kişilerle ilişkinizi sürdürmek ve sezgilerinize güvenmek de bu süreçte size yardımcı olacaktır dostlarım benim. Çevrenize bakın. Bu davranışları sergileyen ve size dost gibi yaklaşıp düşman olan insanlara hayır demeyi öğrenin. Benim aziz dostlarım. Evet, şarkımıza geçebiliriz. Bugün dünden daha sağlıklıyım. Bugün dünden daha güçlüyüm. Bugün dünden daha mutluyum. Bugün dünden daha şanslıyım.
Bugün dünden daha sağlıklıyım. Bugün dünden daha güçlüyüm. Bugün dünden daha mutluyum. Bugün dünden daha kararlıyım. Şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım. Oh be! Rahatladım. Eminim siz de rahatladınız. Evet dostlarım benim. Bugün dost gibi görünen düşmanların davranışlarını sizlere göstermeye çalıştım. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır dostlarım benim. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, videolarımı paylaştınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum dostlarım benim.